Evet, şimdi Luna Park'a geldik. Alper dönen oyuncaklara bindi. Abla şimdi çalıştıracak orada. Çok heyecanlı. Hadi bakalım. Bakın burada neler var. Biz akşam gelip şimdi gondola bineceğiz. Sonra birazdan şuradaki çarpışan arabalara bineceğiz. Bu çocuklar için zincir. Ben zincirden biraz korkuyorum. Şurada da büyükler için zincir var. Hadi bakalım, Alper Bey başladı. Çok mutlu. Annesinin kuzusu. <laughs> Bayılıyor böyle şeylere. Gerçi biz bu yaşımıza geldik hala bayılıyoruz da neyse. Şimdi hızlanacak, abla ayarlıyor, tamam mı?
Yapıyor bu adam da ya böyle. Terliklerini çıkartsaydın anneciğim.
Alper yine Erikli'de, tatilde ve yine tabii ki oyun alanındayız, parktayız.
Aferin.
Buraları bir yerlerden hatırladınız mı acaba? İki sene önce gelmiştik yine. Alper o zaman küçücüktü. Şimdi kocaman abi oldu.
Tarafa geçiyorum.
Melisa ablasıyla beraber parkta oynuyorlar.
Bak şu taraf, şu taraf. Aa, bunun içi de var bak.
Aa evet, bunun içinde var ama bunun içine.
Alper bunun içi de var bak.
Alper gel bak.
Tamam.
Şişme balonun içine girebilirsin anneciğim.
Çok güzel.
Şurada vardı kocaman bir şişme balon.
Gel gel.
Ay buradan gözükmüyor. Orası sabah çok yağmur yağdığı için ıslanmış ve şu an temizliyorlar.
Evet çıkar ayak.
Akşam açarlar herhalde.
Gel aşkım. Geliyorum dur.
Terliklerimi açıyorum abla de.
Melisa'cığım. Şey, tişörtün küçük oluyor anneciğim, artık onu şey yapalım.
Hadi bakalım. Hilal teyzesi de Melisa ablasını çekiyor gidiyor. <laughs>
Heh.
Tamam geldim. Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Paramızın üstünü aldık.
Alttan geçsene, alttan, köprünün altından. Üstünden, altından.
Zıplayın zıplayın, doyasıya zıplayın.
Bak. He, ıslak mı?
Bir şey olmaz be sende.
Şey, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Bir şey olmaz anneciğim. Eve gidince yıkarız ellerimizi.
Ay buradaki şeyler artmış ya.
Evet.
Ne kadar güzel şeyler getirmişler. Benim bile binesim geldi.
Benim kızımı açtı artık.
Heh, evet senin kızın birazcık buralara göre büyük.
İki sene önce buradaydı.
Yok, şuraya gidiyorum.
Aşkım.
Anne nasıl zıpladığıma bakar mısın?
<laughs> Aşkım.
Terliklerimi
Tamam giymeden geçebilirsin anneciğim ya. Giymeden geçebilirsin oraya. Eve gidince yıkarız ayaklarını. Alper kocaman zıpla Alper. Çok zıpla. Çok yükseğe zıpla. Çok çok çok. <laughs> Kocaman zıpla.
Ya.
Çok yüksek. Allah. <laughs> Zıpla.
Ay Alper.
Maskeni aşağı indir. Nefessiz kalacaksın. Ay. Bıktık artık şu maskelerden bir kurtulsak Allah'ın izniyle.
Çıkar anne, kolda tak. Evet ya, inşallah bu hafta.
Ay
Vallahi yazın da hiç takılmıyor.
içecek.
Zıp zıp tavşanlar. Zıp zıp tavşanlar. Burası top havuzuydu ama topları kaldırmışlar.
Efendim.
Top havuzu şu tarafta değil miydi?
Tamam da bak buraya almışlar ama sanırım topları toplamışlar.
He. <laughs>
Melisa da düştü. <laughs> Alper. Alper.
Anne ne oldu biliyor musun? Tek ayağımın üstüne geldi sonra böyle. Karıncalar var.
Alper. Allah.
Normalde benim orada olmam gerekiyor.
Melisa yukarıdan tepeme gel.
<laughs> Melisa yukarıdan fırlayacak şimdi.
Geliyorum. Üç, iki, bir.
Yukarıdan hop. Yukarıdan.
Şunu çıkartıyorum. Ayağımı yıkarız ya.
Evet çıkar. Evet diyorum ya.
Bence de Melisa.
Ha bak Alper de çıkar.
Terliklerle zıplamak zaten mantıklı bir hareket değildi.
Yani.
<laughs>
Evet. Çok sakıncalı.
Şimdi nereye Alper? Şimdi nereye?
Gel aşkım buraya gel.
Sen de Melisa ablanın yanına git.
Oraya da girebilirsin Alper'cim.
Tamam gir oraya gir hadi.
Aa bak gördün mü?
Ay şu kaydıraktan kayardı iki sene önce.
Anne bak şimdi.
Şimdi boyu kadar olmuş.
Anne.
<laughs>
<laughs> Yediği dondurma eritti ya.
Ay Melisa ya.
Allah'ım ya.
Hayret Melisa bu kadar hareket.
<laughs>
Akrobatik hareketler.
Çocuklar. Kızım aslında şey de jimnastik gibi hareketler yapar da pandemiler mahvetti çocuklar.
Yapmıyor.
<laughs> Pandemi dönemi.
Alper artık onlar bebek şeyleri ya.
İşte gel.
Geliyorum anne. Hadi seni havada yakalayacağım.
Evet Alper. Biz orayı görmemişiz ya. Yanlış yerden girmişsin ya. Çık hadi.
Aha o da geldi.
Sen otur ben seni zıplatayım.
Yo bırak zıplasın o da.
Hadi sizi bir...
Havada yakala.
Allah! <laughs>
Havada. <laughs> Melisa yapma anneciğim yazık.
Kalkamazsın.
Çocuğuma işkence ediyor ya.
Ay.
Alper de böyle kaçar işte. Kaç Alper.
Sen yan tarafa kaç Alper.
Sen pembe yere geç.
Kaç.
Yakalayacağım.
Hayır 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 yapma.
<laughs>
Hayır.
Allah! <laughs> O nasıl bir düşüştü ya?
Alper geliyorum. Bir, iki, üç.
<laughs> Alper ya.
Anne, anne. Oturup kalkmayı deneyeyim mi?
Yine.
Hadi bakalım Melisa, hem seni çekiyorum hem Alper'i çekiyorum.
Yok denemeyeceğim.
Hadi bakalım. Cesaret. Hadi. Vay ne kadar güzel zıplıyorsun.
Uuu, Alper, şey Melisa harika.
Benim bile gelesim geldi. <laughs> Sana vereceğim ben de geçeceğim o tarafa.
Vallahi.
Vay.
Yine yangın var yine ben. Allah!
Ay Allah'ım ne fena zıplıyor ya.
Alper. Acıdı mı anneciğim canın? Canın acıdı mı? Tamam.
Hadi Melisa'cığım.
<laughs> Tamam biraz da diğer şeyler <laughs> çekeriz.
Bu tarafa geçin birazcık da. Yok burada bir şey. Şuraya geçin.